Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili boğa burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Sizler niyetinizi tutun. Ben de yorumlayayım. Evet, şöyle artık ne kadar görebiliyorsunuz, ne kadar net görebiliyorsunuz bilmiyorum. Evet, şimdi iki ayrı yerden gelecek olan maddiyatla ilgili gündeminiz var. Onu söyleyeyim ve böyle güzel de bir haber alacaksınız ama bu haber sizin uzun zamandır kafanıza takılan bir konuyla ilgili bu haberiniz. Sanki böyle bir yere başvurmuşsunuz da onun sonucunu alacağınız ya da bir olayın peşindesiniz de onun doğru ya da yalan mı olduğunu anlayacak gibi gözüküyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Uzun süredir böyle tersine uçan bir şey var. Tersine gitmiş her şey. Yani kuşların böyle gelmesi lazım. Bu böyle gitmiş. Bir terslik olmuş. Özellikle bir kişiyle ilgili böyle dimdik duruyor. Onunla ilgili böyle bir sorun olmuş gibi sanki. Yani bir şahısla mı ilgili sorun oldu bilmiyorum. Onun verdiği sözü yapmamasıyla mı ilgili sorun oldu? Yani gereksiz yere senin enerjini böyle yere düşüren insanlar olmuş. Çevrendeki insanları çok fazla eliyorsun. Bunu söyleyeyim öncelikle. Böyle belki de o yalnız olan sensindir. Hani ters gitmiş ya her şey. Burada bir şeyler düzelecek. Yüksek mertebede olan birilerinden bir haber alabilirsin. Bu devlet kapısıdır, amirdir, memurdur bilmiyorum. Böyle bir şeyler senin yolunu, yönünü düzeltecek. Maddiyatla ilgili küçük bir bunalıma girmişsin ama bunlar ödenmeyecek şeyler değil. İnşallah bunları toparlayacaksın ve halledeceksin. Çünkü böyle elini böyle geri çekmişsin. Sanki ben borçtan harçtan çok korkarım. Yani bu basit şeyleri bile halletmem gerekiyor. Ama ikili ilişkilerde, sevgide biraz yıpranmış gördüm kendini. Verdiğin değerimi alamıyorsun, emeğimi alamıyorsun. Yani burada demin de dedim ya, bazı konularda enerjini çok fazla düşürmüşsün. Çabuk öfkeleniyorsun, çabuk kızıyorsun, çabuk sinirleniyorsun. Bazı yani olmayacak bir şeyden, olmayacak bir kişiden hırsını almaya çalışıyor gibisin sanki. Hani bir şey olur hayatında da sen başka bir kişiye ya da başka bir şeye yönelerek aslında onun intikamını almaya çalışıyorsun. Ya da sana yapılan bir şeyi böyle bekleyip bekleyip ortaya sunuyorsun gibi, o şekilde olabilir. Ama biraz öfkeni kontrol etmen gerekiyor. Anladın mı? Ya ben de yapmayacağım, etmeyeceğim, işte beni sevmeyeni sevmeyeceğim, bana gelmeyeni gelmeyeceğim, beni aramayan aramayacağım.
Öyle bir tutuma girmişsin. Bazı şeyler evet, seni aramayana arama. Seni sevmeyen tabii ki sevme ama sen böyle hissediyorsun diye de sevgiline, eşine, evladına böyle davranma. Çünkü bazen insanların böyle bir naif zamanı olur. Sanki o zamanda gibisin. Bunlara dikkat et. Değer görüyorsun, değer veriliyor. Ama işte ben bu değeri istediğim gibi göremiyorum dediğim bir süreçtir belki. Yani pire için yorgan yakma. Bugünlerde biraz öfkeyi fazla gördüm. Öfkeyi sabitle. Sabitle. Öyle söyleyeyim sana. Evet, şimdi büyük bir şans elde ediyor musun? Evet, ediyorsun. Çünkü burada gördüğüm amblemler bana büyük bir bolluğun ve şansın içine gireceksin. Birdenbire mesela aklında yoktur. Çok saçma gelebilir sana. Hadi araba alalım. Hadi ev alalım. Hadi tatile gidelim. Yani aklında olmayan bir şey birdenbire önüne düşecek. Belki de hani dedim ya bu borç ödeme falan, belki bunlardan dolayı birazcık sıkılman olacak. Ama bunlar geçici şeyler. Bir şeyler sahibi, hani bir istediğin bir şeyin sahibi olacaksın. Ve burada evraklar var. Bir işle mi ilgili ya da böyle bir evlilikle mi ilgili, işte evrak mı düzenleme, bunun gibi şeyler olabilir. Çok temiz. Eğer işle ilgiliyse böyle iş haberi bekliyorsan bununla ilgili haber alabilirsin. Terfi, atama, tayin, bunlarla ilgili gündemlerin olabilir. Sağlık olarak biraz mental sağlığına dikkat et derim. Yani demin sinirli gördüm ya. Onun için o agresif olabilirsin. Ben niye agresifim, ben niye sinirliyim dediğin ve bilmediğin bir süreç yaşıyor olabilirsin sevgili arkadaşım. Burada mental sağlığı, yani kendini yoruyorsun. Anladın mı? Kendini yoruyorsun. Gözyaşı görmedim demek ki sen öfkeni içine atıyor gibisin o şekilde. Bir de böyle elini kolunu, yani dünyayı korumaya çalışıyorsun. Korumacı bir yapın var. Her şeyin üstüne çok fazla titizlikle eğiliyorsun. Yani biraz salman gerekiyor bu korumacı. İlişkide olabilir bu, çevrende, kardeşlerinde, bilmiyorum arkadaşlarını bile bir koruma içgüdün var. Onlar seni bu kadar korur kollar mıydı? Tabii ki kardeş, evlat. Bilmiyorum şimdi hani kardeş, bazı kardeşler düşman gibi oluyor. O da olabiliyor. Sen ona iyilik yapıyorsun, yapıyorsun, nankörlük yapıyor, o da olabiliyor ama evlat ile ilgili tabii ki bunlar geçerli değil. Evet, kafanda yeni bir iş var. Adım at. Kafanda hep kuruyorsun yeni bir işi ama adım atman gerekiyor. Hani bir şeyleri oturtmuşsun, adım atmadan olmaz. O adıma atman gerekiyor. Yani planı kafanda yapıyorsun ama Nasıl diyeyim? Sadece planda kalıyor. Onu sadece düşüncende bırakıyorsun. Hani akşam düşünürüm, sabah vazgeçerim olayı var ya, onun gibi. Çünkü önüne yeni iş imkanları ve yeni fırsatlar çıkacak ve sen de yeteneklerini burada sergileyeceksin. Yani hiç fark etmez. Bak bir ev hanımısındır. Evde yaparsın, fark etmez. Yani ne bileyim bir mesleğin vardır. Evlenmişsindir, körelmiştir. Onu tekrar gündeme getirebilirsin. Ya da işte ben tekrardan ayağa kalkacağım dediğim bir şeylerle gündemin olabilir. Ama böyle bir fırsatların önüne gelecek. Değerlendir derim. Evet. Evet, şu şekilde göstereyim. Şimdi çok eski birinden bir haberin gelecek. Eskiden, geçmişten bir haberin. Arkadaş mı? Bilmiyorum. Eski birisi. Buradan bir haberim var ama dönüp bakmayacaksın bile. Yani demek ki seni üzmüş. Evet, o haber geliyor ama şimdi ben neredeyim, o nerede dediğim bir konumda olabilirsin. Bakmayacaksın. Her şeyi üst üste yığmışsın ve burada iki insan uzak uzak duruyor. Ya ben onu anlayamıyorum. İlgisi mi var, duygusu mu var, dönüşü mü var? Ne oluyor? Çünkü burada karşı karşıyasınız ama ortada sanki herkes girmiş o araya. Anladın mı? Yani ikili ilişkilerin arasına kimsenin girmemesi gerekiyor. Yani insanlar girmiş, duygular girmiş, laflar girmiş, büyük sözler girmiş. Ne o gelebiliyor ne sen gidebiliyorsun. Böyle havada kalan bazı olaylar var. Evet, burada kalpler var. Yeni bir ilişki, güzel bir ilişki başlayabilir. Ve burada yeni şeyler, senin hayatında yeni oluşumlar var. Evet, para böyle ufak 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 sanki böyle peş peşe ardı ardına gelecek küçük paralar var. Bu paralar da seni mutlu edecek ve nasibin kısmetinde tam böyle tepende duruyor. Tepene inmiş gibi. Hayırlısı olsun inşallah. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız mutlu olurum. Hoşça kalın.